Evet. Huu! Hissediyorum.
Hızlı şarj cihazı gibi hücrelerindeki hız gücünü artıran takyon cihazının etkisi bu olmalı. Şimdi nasılsın?
Farklı.
Buraya dönmen ne kadar sürecek görelim. Başla deyince. Üç, iki, bir. Başla. Vay canına, bu şey seni ateşleyiverdi.
Normalde ne kadar hızlı koşuyor ha?
Bu kadar hızlı değil.
Yaklaşamazdı bile. Hayati fonksiyonları iyi mi?
Evet, mükemmeller.
Harika. Göğsüne bir roket bağlamaktan farksız.
Çocuklar, daha hızlı gidebilirim.
Yap hadi.